Bu chapter'da First Order Circuits işleyeceğiz. Yani birinci derece devreler, yani R C devreleri ya da R L devreleri. Yani bir devrede direnç ve kapasitör ya da direnç ve indüktör aynı anda bulunuyorsa buna First Order Circuit deniyor bu tarz devrelere. Bunun sebebi de bu devrelerde biz Kirchhoff yasalarını uyguladığımız zaman elde ettiğimiz denklem birinci dereceden bir differential equation, bir diferansiyel denklem elde ediyoruz. A first order circuit is characterized by a first order differential equation. Zaten yukarıda söylediğimiz gibi birinci derece devreler birinci derece diferansiyel denklemlerle ifade edilir. The source free R C circuit, yani bir R C devresinde herhangi bir external source yoksa, yani dış bir kaynak yoksa, bir voltaj kaynağı ya da bir akım kaynağı yoksa source free, yani herhangi bir source'suz bir R C devresi. Bunu analiz ederken de şöyle düşüneceğiz. Şimdi mesela buradaki kapasitörün ilk başta bir voltajı olduğunu düşünüyoruz. Buradaki voltajdan dolayı bunun üzerindeki akıma I C, bunun üzerindeki akıma da I R diyoruz. Tabii ki bu değişkenlik gösterecek. Yani bunun üzerinde bir yük var, bir voltaj var ve burada external bir source olmadığı için buradaki kapasitör zamanla boşalacak. Yani buradaki yükünü boşaltacak. Çünkü bunu dolduracak başka bir source yok. Yani değişken bir voltaj var burada ve o değişken voltajdan dolayı burada ve burada değişken akımlar oluşacak. Şimdi mesela buradaki node'a göre biz K C L yazarsak I C artı I R eşittir sıfır yazarız. Çünkü bunların ikisi de buradaki node'dan çıkıyor. I C'yi de voltajın time derivative'i şeklinde, I R'yi de V bölü R şeklinde yazabiliriz. Bunu da düzenlersek, daha sonra V'leri bir tarafta, D T'yi de diğer tarafa atarsak bu denklemi elde etmiş oluyoruz. Bu denklemin her iki tarafını da integre edersek, integralini alırsak bir bölü V'nin integrali ln V olacak. Buranın integrali de eksi T bölü R C artı bir constant olacak, bir sabit sayı. Buradaki sabit sayıya ln A diyoruz. Çünkü bunu karşıya attığımız zaman buradaki ln'le birleştirmek için nasıl olsa sabit, bu da bir sabit. Bunu karşıya attığımız zaman ln V eksi ln A olacak. O da ln V bölü A şeklinde yazılabilir. Bunu da E üzeri şeklinde yazabiliriz. Bu kapasitör üzerindeki voltajın zamana bağlı olarak değişimini gösteriyor. Dikkat edersek buradaki T arttığı zaman buradaki E sönümlenecek ve gittikçe, yani T sonsuza giderken buradaki V'nin sıfır olduğunu biliyoruz. Peki buradaki A katsayısı nasıl bulunur? Buradaki A katsayısını bulmak için de T yerine sıfır yazacağız ve bunun başlangıç voltajına eşitleyeceğiz. Çünkü T sıfır anında bunun başlangıç voltajına eşittir kapasitördeki voltaj. Başlangıç voltajına da diyelim ki V sıfır olsun. O zaman buradaki ifade direkt bir olacağı için A eşittir V sıfır olur. Dolayısıyla kapasitör üzerindeki voltajın zamana bağlı olarak değişimi şu şekilde yazılabilir.
Bir önceki sayfada bu denklemi bulmuştuk. Yani kapasitör üzerindeki voltaj V sıfır çarpı E üzeri eksi T bölü R C şeklinde değişiyor. Buradaki zaman arttıkça buradaki voltajın sıfıra doğru yaklaştığını söylemiştik. İşte onun grafiği de bu şekilde. Buraya sıfır diyelim. Buradaki voltaj değeri V sıfır ve gittikçe azalıyor. Ve bir değerde sıfır nokta üç yüz altmış sekiz V sıfır oluyor. Yani başlangıçtaki değerinin yüzde otuz altı nokta sekizi oluyor. Ya da başka bir ifadeyle bir bölü E. İşte buradaki değere biz tau diyoruz. Time constant ve R C şeklinde gösteriyoruz. Yani T tam olarak R C olduğu zaman E üzeri eksi bir oluyor ve V sıfır bölü E oluyor. Yani voltaj başlangıç değerinin otuz altı nokta sekizi, yüzde otuz altı nokta sekizi olmuş oluyor. İşte buradaki time değerine time constant deniyor ve buradaki R C bu şekilde tau olarak gösteriliyor. T tau iken başlangıç değerinin sıfır nokta otuz altısı kadar oluyor. iki T iken, iki tau iken biraz daha düşüyor. üç tau iken, dört tau iken ve beş tau iken gittikçe azalıyor. beş tau olduğu zaman başlangıç değerinin sıfır nokta sıfır sıfır altı yüz yetmiş dörtte çarpımı oluyor voltaj değeri. Bu da yaklaşık olarak sıfır kabul ediliyor. Onun için beş tau zaman geçtiği zaman kapasitörün tamamen boşaldığı kabul edilir. Dikkat edersek tau değeri büyüdükçe kapasitörün boşalma hızı da azalıyor. Mesela tau sıfır nokta beş iken daha hızlı boşalıyor. Tau bir iken biraz daha yavaş. Tau iki iken biraz daha yavaş. Demek ki buradaki tau kapasitörün boşalma ya da voltaj kaynağı eklendiği zaman dolma da diyebiliriz. Boşalma ve dolma sürelerini ifade eden bir constant. Şimdi bize böyle bir devre verilmiş. Burada on iki, altı ve sekiz ohmluk üç tane direnç var. on iki ve altı birbirine paralel, sekiz de onlara seri bağlanmış. Ve buradan geçen akıma I sıfır deniyor. V C'nin yani kapasitör üzerindeki voltajın ilk baştaki değeri altmış volt ve bizden V C, V X ve I sıfırı T büyüktür sıfır için bulmamız isteniyor. Şimdi ilk olarak buradaki on iki ve altı birbirine paralel olduğu için bunların paralelliğinden elde edeceğimiz direnç on iki kere altı yetmiş iki bölü on sekizden dört ohm. Ve bu dört ohm'u da bu sekiz ohm'a paralel seri olduğu için dört artı sekizden equivalent direncimiz on iki ohm olur. Tau'yu ise on iki çarpı bir bölü üçten, çünkü C bir bölü üç, dört olarak buluruz. O zaman buradaki kapasitör üzerindeki voltaj V C eşittir altmış çarpı E üzeri eksi T bölü dört. Çünkü tau dört volt olur. Buraya altmış dememin sebebi de başlangıç voltajının altmış olması. Dolayısıyla V X de, bu arada V X şura olarak tanımlanmış soruda. Onu yazmayı unutmuşum. V X de V C çarpı dört bölü on iki olacağı için buradaki direnç dört, buradaki sekiz birbirine seri olduğunu düşünürsek o da eşittir yirmi çarpı E üzeri eksi T bölü dört volt olarak bulunur. Buradaki I sıfır bulmak için buradaki sekiz ohmluk direnç üzerindeki voltaja şu şekilde V bir dersem o zaman V bir eşittir V C çarpı sekiz bölü on iki olur. I sıfır ise eksi V bir bölü sekiz olarak tanımlanmış çünkü yönü bu şekilde. Dolayısıyla I sıfır bu şekilde yazılabilir. Buradaki sekizler birbirini götürür. Ve I sıfırın zamana bağlı değişimi de eksi beş E üzeri eksi T bölü dört amper olarak bulunur. Bu soruda da T eşittir sıfır anında buradaki switch'in açıldığını söylüyor. Şimdi buradaki switch açılmadan önce V sıfırı bulabiliriz. Burası open circuit olarak düşüneceğiz burayı. Dolayısıyla buradaki voltaj şu şekilde bulunabilir. Burada on iki ve dört birbirine paralel. on iki kere dört kırk sekiz bölü on altıdan buradaki eşdeğer direnç üç ohm, yani şu şekilde. Burada bir kapasitör var. Burada altı ohmluk bir direnç var. Ve burada da yirmi dört voltluk bir voltaj kaynağı var. Dolayısıyla kapasitör burada open circuit. Burada kapasitör üzerindeki voltaj aslında üç ohmluk direnç üzerindeki voltaj. Dolayısıyla yirmi dört çarpı üç bölü dokuz diyebilirim. Buradan sekiz volt olur. Demek ki V sıfır eşittir sekizmiş. Buradaki switch açıldığı zaman ise artık devrenin sol tarafı iptal oluyor. Sağ tarafında ise on iki ve dört birbirine paralel, yani devrenin equivalent rezistansı şu şekilde yazılabilir. Kapasitörün kapasitansı bir bölü altı olduğu için devredeki tau R çarpı C olacağından üç çarpı bir bölü altıdan bir bölü ikidir. Dolayısıyla kapasitör üzerindeki voltaj sekiz çarpı E üzeri eksi T bölü tau, yani sekiz çarpı E üzeri eksi iki T olur. Tam olarak T eşittir sıfır anındaki enerjiyi soruyor. T eşittir sıfır anındaki enerji de şu şekilde bulunabilir. Enerji formülü bir bölü iki C V kareydi. T eşittir sıfır anındaki V'miz sekiz, onun karesi de altmış dört olacak. C bir bölü altı ve bir de bir bölü iki var. Bu işlemi de yaparsak beş virgül üç joule olarak buluruz. Tabii ki burada T eşittir sıfır anında. Bir de source free R L circuit var, yani R L devresi. R L devresini inceleyecek olursak da R C devresinde K C L uygulamıştık. Burada K V L uygulayacağız. Bunun da başlangıç akımının I olduğunu düşünürsek ve burada bir loop atarsak bu durumda ise V L ve V R'nin toplamının sıfır olması lazım. V L'yi L D I over D T yazabiliyoruz. Bunun üzerindeki V R'yi de R çarpı I şeklinde yazabiliriz. Ve bunların toplamı sıfır olacak. Burada her iki tarafı L'ye bölersek R bölü L çarpı I D I over D T olacak. Ve bu kısmı da Burada karşıya atarsak bu denklemi elde etmiş oluyoruz. Burada her iki tarafı i'ye bölüp dt ile çarparsak, burada her iki tarafın integralini alırsak i'yi i sıfırdan yani başlangıç değerinden I T değerine kadar, yani istediğimiz herhangi bir t anındaki akım değerine kadar integral, integralini alıyoruz. T'yi de sıfırdan t'ye kadar alıyoruz. O zaman sol tarafta ln i'yi elde etmiş olduk. Sağ tarafta da R bölü L T elde etmiş olduk. Tabi başında eksi var. T ve sıfır yerine yazdığımız zaman ise aşağıdaki denklemi elde etmiş oluyoruz. Burada I T bölü I sıfır şeklinde yazabiliriz. Ln'leri birleştirebiliriz. Daha sonra her iki tarafı E üzeri şeklinde yazdığımız zaman I T'yi, yani buradaki indüktör üzerindeki akım denklemini I sıfır çarpı E üzeri R T bölü L yazıyoruz. Bu durumda tau ifademiz L bölü R oluyor. Çünkü eksi T bölü tau şeklinde yazıyorduk. L bölü R olursa eksi R T bölü L olur. I sıfır da başlangıçtaki akım değerimiz. Dolayısıyla son durumdaki akım denklemimiz yine benzer bir şekilde kapasitöre bu sefer akım cinsinden bu şekilde yazılabilir. Kapasitörde V sıfır, burada E üzeri olacak. E üzeri eksi T bölü tau'ydu. Burada da I sıfır E üzeri eksi T bölü tau şeklinde yazılıyor. Yine burada da kapasitöre benzer şekilde tau kadar süre geçtiği zaman sıfır nokta üç yüz altmış sekiz I sıfıra düşüyor akım. Kapasitörde voltaj düşüyordu. Burada da akım düşüyor. Ve beş tau zaman geçtiği zaman artık akımın tamamen sıfır olduğunu düşünüyoruz. Yani aynı assumption'lar indüktör için de geçerli. Burada böyle bir devre vermiş. iki Henry'lik bir indüktör var. Burada bir ohmluk, iki ohmluk ve altı ohmluk rezistanslar var ve burada dependent bir voltage source var. Şimdi bu devredeki tau'yu bulmak için L bölü R'yi bilmem gerekiyor. L'yi biliyorum ama eşdeğer direnci bilmem gerekiyor R'yi. Normalde diğer sorularda direkt eşdeğer direnci bulmuştuk. Fakat bu soruda dependent voltage source olduğu için direkt bulamıyoruz. Onun için de indüktörden baktığım zaman devrenin sağ tarafındaki Thevenin rezistans aslında bana buradaki R'yi verecek. Onun için de burada dependent source olduğu için bunu kill edemiyorum, bunu kapatamıyorum. Buraya bir bir voltluk bir voltaj kaynağı bağlayacağım ve buradan geçen akımı bularak bir bölü akım diyerek Thevenin rezistansı bulacağım. Bunu bir önceki chapter'larda görmüştük. Şimdi onu yapalım. Buradaki akıma I T dersem benim buradaki toplam Thevenin rezistansım bir bölü I T olacak. Bunu ilk başta yazıyorum. Daha sonra buradaki noda göre bir nod analiz yapabilirim. Buradaki nod voltaja A dersem A eksi bir bölü bir, yani buradaki akım artı A eksi iki V X bölü iki, yani buradaki akım artı A bölü altı eşittir sıfır olacak. Burada V X yerine bir eksi A yazıyorum. Çünkü burası referans nodumsa buradaki voltaj birdir. bir eksi A'dır V X. V X yerine bir eksi A yazıyorum. Daha sonra işlemleri yapıyorum. A eşittir on iki bölü on altıdan üç bölü dört elde etmiş oluyorum. Yani A, buradaki A voltajı üç bölü dörtmüş. O zaman I T de bir eksi üç bölü dört bölü bir bulunur. Yani I T eşittir direkt bir bölü dört çıkar. Ve Thevenin direnci de dört olur. Dolayısıyla artık tau'yu bulabilirim. Buradaki L iki, buradaki R de dört olduğuna göre Tau eşittir bir bölü iki oldu. Buradaki tau'yu bulmak benim için buradaki akım denklemini yazmamı sağlayacak. I T eşittir. Başlangıç akımım on iki amper. Bunu bana soruda vermiş. E üzeri eksi T bölü tau. Tau'yu da buldum bir bölü iki. Dolayısıyla on iki çarpı E üzeri eksi iki T yazıyorum. Amper. Bu benim akım denklemim. Bir de soruda V X'i soruyor. V X de buradaki akımın tersi, yani eksi I çarpı birdir. Dolayısıyla I T'yi eksiyle çarparsam da V X'in denklemini bulurum. Burada T sıfırdan küçük zamandayken buradaki switch kapalıymış. Daha sonra T eşittir sıfır anında buradaki switch birden açılıyormuş. Şimdi kapalı olduğu zaman buradaki I T'yi bulmam lazım ki I sıfırı bileyim. Daha sonra tam sıfır anında bu açıldıktan sonra belli bir süreyle bu artık decay edecek, yani sönümlenecek. Daha sonra formülde yerine yazabilirim. Şimdi öncelikle buradaki switch kapalı iken devreyi bir çizeyim. Bunu bilerek böyle uzun versiyonuyla çizdim. Şimdi buradaki indüktör D C current source olduğu için D C altında kısa devre olacak ve burası düz olarak çizdim burayı. Şimdi buradaki ground aynı zamanda buraya da gelecek ve burası ground olacak. Aynı şekilde burası da ground olacak. Dolayısıyla buradaki beş ohmluk direnç üzerinden herhangi bir akım akmayacak. Buradan gelen on beş, yirmi dört üzerinden, on iki üzerinden ve sekiz üzerinden akacak ve ground'a geçecek. İşte buradaki on iki üzerinden akan akım bizim I T'mizin I sıfır değeri. O zaman buradaki üç tane direnç birbirine paralel olduğu için yirmi dört, on iki ve sekizin paralelliğinden dört ohm buluruz. Ve on beş çarpı dörtten buradaki voltaj altmış volttur. Ve buradaki on iki üzerinden akan akım da altmış bölü on ikiden beş amperdir. Dolayısıyla I sıfır beş amperdir. Daha sonra buradaki anahtar açıldığı zaman devrenin sol tarafı iptal oluyor. Sadece sağ tarafı kalıyor. Yani devre şu şekilde dönüyor. Buradaki iki Henry'lik indüktörden devreye şu şekilde baktığım zaman on iki ve sekiz birbirine seri, beş onlara paralel oluyor. Dolayısıyla yirmi ile beşin paralelliğinden yüz bölü yirmi beşten dört ohmluk bir equivalent resistance buluyorum. Tau'yu bulursam da tau da L bölü R olduğu için L iki, R de dört, yani bir bölü iki olur. O zaman I T'nin formülü de I sıfır değeri beş olduğu için beş çarpı E üzeri eksi T bölü tau'dan bir bölü iki, yani beş çarpı E üzeri eksi iki T amper şeklinde yazılabilir. Bir de R C devrelerin step response'u var. Step response aslında şu demek: devrede bir external source var, bir voltaj kaynağı. Ve T eşittir sıfır anında anahtarı kapattığınız zaman buradaki kapasitör üzerine artık external source'tan bir yük gelmeye başlıyor. Buradaki tam T eşittir sıfır anında anahtar kapatıldığı için, ondan öncesinde anahtar açık olduğu için, herhangi bir external source olmadığı için bu şu şekilde de ifade edilebiliyor. V S çarpı U T.
Hepimizin bildiği gibi U T'nin formülü şu şekildedir. T eşittir sıfırdan başlayarak artık bir olur. T sıfırdan küçük anlarda ise sıfırdır. U T fonksiyonunun grafiği bu şekildedir. Sinyal derslerinde de bunu zaten biliriz. Dolayısıyla bu tarzdaki bir senaryo şu şekilde yazılabilir. Şimdi bu senaryoda gerekli işlemleri yaparak bazı formülleri elde edeceğiz. Şimdi buradaki kapasitörün üzerindeki voltaj birden değişmez. Bunu daha önce görmüştük. Yani V'nin sıfırdan biraz önceki değeri ile sıfırdan hemen sonraki değeri birbirine eşit olması lazım ve bu eşit olan değerlere de V sıfır diyelim. Eğer buradaki nodda K C L uygularsak buradan geçen akımla buradan geçen akımın toplamı sıfır olması lazım. Dolayısıyla şu denklemi yazarız. Bu denklemi de her tarafı C'ye bölerek düzenlersek bu denklemi elde ediyoruz. Yani biz buradaki denkleme t büyüktür sıfırdan sonra incelediğimizi varsayarsak sadece şu kısımla ilgilenebiliriz. Burayı karşıya atıyorum. Daha sonra V'leri bir tarafta topluyorum ve D T'yi karşıya atıyorum. Ve burada her iki tarafın integralini alıyoruz. V'yi V sıfırdan V T'ye, T'yi de yine her zamanki gibi sıfırdan T'ye kadar integralini alıyoruz. Ve buradan sonraki basamakta ise eksi T bölü R C elde ettik. Daha sonra burada E üzeri şeklinde yazacak olursak R C burada tau'ya eşit bu arada. Her iki tarafı V sıfır eksi V S ile çarparsak ve V'yi yalnız bırakırsak eksi T bölü tau'yu elde etmiş olduk. Bu tabii ki T büyüktür sıfır için. T küçüktür sıfır içinse V T eşittir V sıfır şeklinde yazılabilir. Yani şuradaki ifade T büyüktür sıfır için, bu da T küçüktür sıfır için oluyor. Yani bu senaryoda kapasitörün ilk başta belli bir voltajı var. Daha sonra anahtar kapandığı zaman kapasitör bir miktar daha dolup daha sonra son olarak da V S voltajına kadar şarj oluyor. Yani şu şekilde T küçüktür sıfır iken V S, pardon V sıfır, buraya yanlış yazmışım. Yani şuradaki gibi T küçüktür sıfır iken V sıfır, T büyüktür sıfır iken ise şu formülle bulunuyor. Kapasitör eğer anahtar kapatılmadan önce belli bir şarjı varsa, V sıfır şarjı varsa. Eğer kapasitörün belli bir şarjı yoksa o zaman da şuradaki grafiğe göre, yani T küçüktür sıfırdayken kapasitör boş, herhangi bir şarjı yok. Daha sonra anahtar kapatıldığı zaman external voltage source ya da current source'da tekrar doluyor ve belli bir V S anına kadar bu şekilde eksponansiyel olarak artıyor. O zaman da formül bu şekilde. V S çarpı bir eksi E üzeri eksi T bölü tau. Üzerindeki akımı bulmak için de C çarpı D V bölü D T'den, yani bunun türevini alıyoruz. O zaman da bu ifadeyi bulmuş oluyoruz ve buradan da akım formülü V S bölü R çarpı E üzeri eksi T bölü tau U T oluyor. Yani akım da zaman arttıkça gittikçe sıfıra doğru yaklaşıyor. Çünkü zaten D C voltaj olduğu için artık değişim olmayacak ve D C voltajda üzerinden geçen akım sıfır olacak çünkü open circuit. Şimdi biz her zaman buradaki denklemleri bu şekilde sıfırdan derive etmeyeceğiz. Şimdi bulduğumuz denklemler şunlar. Belli bir kapasitörün üzerindeki voltaj, eğer kapasitör ilk başta yüklüyse şu şekilde bulunuyor. Burada iki tane kısım var dikkat edersek. Bir tanesi V S, Diğeri de V sıfır eksi V S çarpı E üzeri eksi T bölü tau. Burada T sonsuza giderken buradaki kısım sıfırlanacak ve sadece V S kalacak. İşte buradaki V S kısmına steady state kısmı deniyor. Buradaki T kısmı da geçici kısım, yani transient kısım deniyor. Dolayısıyla herhangi bir kapasitörün üzerindeki bu voltaj değerine complete response deniyor. İkiye ayırabiliriz. Bunlardan bir tanesi steady state kısım, diğeri de transient kısım. Bunu bu şekilde ezberleyebiliriz. Şimdi bunu şu şekilde burada yazdım. Şu kısımda complete response, iki kısım transient response ve steady state response. Transient, transient response yani geçici kısım bu. V sıfır eksi V S çarpı E üzeri eksi T bölü tau ve steady state kısımda V S. Bu ikisinin toplamı bize complete response'ı veriyor. Ya da başka bir ifadeyle şöyle diyebiliriz. Bir natural response var. Kapasitörlerin ilk başında gördüğümüz herhangi bir external source olmadığı zaman kapasitörün üzerindeki voltaj değeri V sıfır çarpı E üzeri eksi T bölü tau. Bu bir kısım. Bununla forced response'ı toplarsak, forced response da ilk charge'ı olmadığı zaman kapasitörün üzerindeki voltajdı. Yani şurada görmüştük. İlk charge'ı olmayan bir kapasitörün üzerindeki voltaj değeri V S çarpı bir eksi E üzeri eksi T bölü tau. Bununla natural response'ı topladığımız zaman da complete response'ı elde ediyoruz. Yani şu. Burası. Natural response artı forced response. Daha çok kullanılan kısım bu. Transient ve steady, steady state response şeklinde. Yani genel olarak şöyle bir sonuca varabiliriz. V T yani kapasitör üzerindeki voltaj V sonsuz yani T sonsuza giderkenki kısım, steady state kısım artı V sıfır yani başlangıçtaki kısım eksi V sonsuz çarpı E üzeri eksi T bölü tau. Yani bizim aslında ezberleyeceğimiz kısım bu result kısmı. Buraya kadarki yaptığımız o çıkarımları nasıl yaptığımızı aslında bilmemize çok fazla gerek yok. Benzer şekilde bir tane inductor varsa ve buradaki inductor'a bir tane external source bağlanıyorsa T eşittir sıfır anında yine buradaki V S çarpı U T şeklinde yazılabilir. Buradaki işlemleri teker teker yapmamıza gerek yok. Buradaki akım da yine transient kısım ve steady state kısım olarak ikiye ayrılacak. Buradaki steady state kısım buradaki devre artık durulduğunda bunun üzerinden geçen akım, yani buradaki voltaj V S olacak. Buradaki kısım short circuit olacak ve geçen akım V S bölü R olacak. Onun için V S bölü R buradaki steady state kısım. Peki buradaki transient kısım ne? Transient yani geçici olan kısım da herhangi bir katsayı A çarpı E üzeri eksi T bölü tau. Bu zaten genel ifademiz. E üzeri eksi T bölü tau. Buradaki tau buradaki bir R L devresi olduğu için L bölü R şeklinde yazılıyor. Ve dolayısıyla bizim toplam akım denklemimiz A çarpı E üzeri eksi T bölü tau artı V S bölü R. Peki buradaki A'yı nasıl bulacağım? Buradaki A'yı bulurken de başlangıç değerinden faydalanacağım. Diyelim ki buradaki indüktörün başlangıçtaki akım değeri I sıfır olsun. Buradaki T yerine sıfır yazacağım. Yani I sıfır eşittir. Buradaki T yerine de sıfır yazacağım. Burada sadece A kalacak.
Artı V S bölü R. Buradaki I sıfırı bana soruda verecek. Buradaki I sıfırı biliyorum. I sıfır, bunu karşıya attım. Eksi V S bölü R. Ve böylelikle A'yı bulmuş oldum. Buradaki A'yı denklemde yerine yazacağım. Dolayısıyla en son elde ettiğim akım denklemi şu olacak. Burada bir devre var. The switch has been closed for a long time. Uzun süre boyunca buradaki switch kapalı. Daha sonra t eşittir sıfır anında açılıyor. Şimdi öncelikle buradaki switch kapalıyken buradaki inductor üzerinden geçen akım ne kadardır? Burası direkt zaten short circuit oluyor. E, inductor da short circuit zaten. Buradaki akımın tamamı inductor üzerinden geçecek. Dolayısıyla I sıfıra altı diyebilirim. Peki I T'yi nasıl yazacağım? T eşittir sıfır anında bu açıldı. I T'nin genel formülü şu şekildeydi. I transient artı I steady state. Peki steady state'teki akım nedir? Onu da çok kolaylıkla bulabilirim. Buradaki T açıldığı zaman buradaki akım ikiye ayrılacak. Bir tanesi on ohm üzerinden, diğeri de beş ohm üzerinden. E buradaki direncin fazla olduğu yerden az akım geçeceğine göre buradan iki amper akım geçer, buradan dört amper akım geçer. Çünkü bu short circuit olarak davranacak. Dolayısıyla steady state akım dört amper diyebilirim. Bunu da buldum. Peki transient kısmın şablonu nedir? O da şu şekilde: A çarpı E üzeri eksi T bölü tau. Peki tau ne? Tau'yu bulmak için dikkat edelim. Buradaki inductor'dan devreye bakacağız ve diğer independent source'ları kill edeceğiz. Şimdi buradaki inductor'dan devreye baktığımız zaman ve diğer independent source'ları turn off yaptığımız zaman şöyle bir devre elde ediyoruz. Buradaki current source open circuit oldu ve buradan devreye baktığımız zaman on ile beş birbirine seri. Dolayısıyla R equivalent bu durumda on beş oluyor. Tau da L bölü R olduğu için L bir buçuk, bir buçuk bölü on beşten buradan sıfır nokta bir olur tau. Dolayısıyla buradaki şablon A çarpı E üzeri eksi on T olur. Artı dört amper var. Burada I T. Peki buradaki A'yı nasıl buluyorduk? Başlangıç değerinden. Başlangıç değerimiz neydi? altı amper. T yerine sıfır yazdığım zaman altı amperi bulmamız lazım. T'ye sıfır yazdığım zaman burası bir oldu. Burada sadece A var. A artı dört eşittir altı olacağına göre buradaki A'nın iki olması lazım. Dolayısıyla en son elde ettiğim akım formülü şu oluyor. Son olarak bir soru daha çözüp bu chapter'ı bitireceğiz. Buradaki devrede iki tane anahtar var. Birinci anahtar t eşittir sıfır anında kapatılıyor. İkinci anahtar da t eşittir iki anında kapatılıyor. Şimdi ilk başta t küçüktür sıfır anında burada herhangi bir şekilde akım geçmeyeceği için devrenin sağ tarafı komple iptal oluyor. Dolayısıyla bunun üzerinden geçen akım sıfır. Dolayısıyla t küçüktür sıfır anı için I T'nin sıfır olduğunu söyleyebilirim. Peki t eşittir sıfır anda buradaki anahtar kapatıldı. T eşittir iki anına kadar buradaki steady state akım nedir? Burada on beş var. Burada da on, yirmi daha otuz var. Yani on beş ile otuz birbirine paralel çünkü burası short circuit gibi davranacak. Burası o esnada açık. Dolayısıyla steady state akım altı amper on beş ve otuz olduğu için buradan çok buradan az geçecek. dört buradan geçecek, iki buradan geçecek. Dolayısıyla bu durumda steady state akımım iki oluyor. Transient akımım ise A çarpı E üzeri eksi T bölü Tau olacağından burada Tau eşittir. Buradaki inductor'dan sağ, sol tarafa baktığım zaman yirmi, on ve on beş birbirine seri olacak. Buradaki akım kaynağını iptal ediyorum. Dolayısıyla kırk beş ohm olacak. L bölü kırk beşten yani beş bölü kırk beşten bir bölü dokuz olacak. Dolayısıyla buradaki şablonda E üzeri eksi T bölü bir bölü dokuzdan eksi dokuz T oluyor. T eşittir sıfır anında bunun sıfıra eşit olması için yani I T'nin aslında ifadesi şu şekilde A çarpı E üzeri eksi dokuz T artı iki. T'ye sıfır koyduğum zaman da sıfır olması lazım. Çünkü başlangıç akımı sıfır. Dolayısıyla A'nın da eksi iki olması lazım. Demek ki I T eşittir iki parantezinde bir eksi E üzeri eksi dokuz T amper T iki ile sıfır aralığındayken. Buradaki akım ikiden birazcık önceyken değeri iki. Çünkü buradaki steady state akım. Ve tam iki anında buradaki switch kapanıyor. Yani aslında buradaki yirmi ohmluk direnç iptal oluyor. Dolayısıyla bu durumda artık steady state akımım şu şekilde altı amper gelecek. Buraya ayrılacak ve bu şekilde geçecek artık. Dolayısıyla buradaki eşdeğer direnç artık on, yirmi daha otuz değil sadece on oluyor. Dolayısıyla steady state akımı bulurken altı çarpı on beş bölü yirmi beş diyeceğim. Dolayısıyla üç nokta altı amper olur steady state'im. Bu arada buradan baktığım zaman artık eşdeğer direncim on, on beş daha yirmi beş oluyor. Ve tau da beş bölü yirmi beşten artık bir bölü beş oluyor. Ve bu andayken I T formülüm artık şu olacak. A çarpı E üzeri eksi artık T yazamam. T eksi iki yazmam lazım. Çünkü artık benim başlangıç noktam iki birim iki saniye kaydı. Dolayısıyla T eksi iki diyeceğim. T'ye iki koyduğum zaman ben artık başlangıç noktasındayım. Bölü bir bölü beş artı steady state akımım üç nokta altı. I iki eşittir iki olması lazım. Yani tam başlangıç noktasındaki akımım iki olması lazım. Dolayısıyla burayı sıfırladı. A artı üç nokta altı eşittir iki olacak. Bu durumda da A eşittir eksi bir nokta altı olur. Dolayısıyla T ikiden büyük olduğu zaman da I T formülü de eksi bir nokta altı çarpı E üzeri eksi beş T eksi iki artı üç nokta altı şeklinde yazılabilir.